İzmir'in Menemen ilçesinde düğünde istediği parça çalmadığı için bir süre sonra düğünü pompalı tüfekle basan kişi dehşet saçtı. Meydana gelen olayda on altı yaşındaki bir çocuk hayatını kaybederken yedi kişi de yaralandı. Olay akşam saatlerinde ilçeye bağlı Kazımpaşa Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M S adlı bir kişi düğünde istediği şarkı çalmayınca düğün sahipleriyle arasında tartışma çıktı. Düğün yerinden ayrılan M S bir süre sonra evden pompalı tüfek alarak düğünün bulunduğu yere geri döndü ve rastgele ateş açmaya başladı. Durumun bildirilmesinin ardından olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayı gerçekleştiren M S kısa sürede gözaltına alınırken, pompalı tüfekten çıkan saçmalarla yaralanan toplam sekiz kişiye ilk müdahale yapıldı. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından ambulansla Menemen Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken, durumu ağır olan on altı yaşındaki Aytekin Elkalkmış yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Elkalkmış'ın cenazesi incelemenin ardından morga kaldırıldı. Diğer yaralılarınsa hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Gözaltına alınan M S'nin emniyetteki sorgusu sürerken olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.